Merhaba arkadaşlar, bugün P R P uygulaması nasıl yapılır onu göreceğiz. P R P uygulaması için nelere ihtiyacımız var? Enjektör, mezoterapi ucu, otuz gauge olabilir bu, otuz iki ince olabilir, onun için otuz gauge yeterlidir. Tüpten çekmek için kalın ve uzun bir iğne, tüpün içinden P R P'yi çekebilmek için. Ve tabii ki P R P tüplerimiz. Biz ne yaptık? Önce hastamızdan şu şekilde dört adet tüpe, vakumlu tüplerdir bunlar. Sodyum sitrat içerir. dört adet tüpe, doz da önemlidir çünkü ne kadar çok alırsanız P R P'nizin etkinliği o kadar yüksek olur. Kan aldık. Bunu santrifüjden geçirdikten sonra P R P'yi hazırlayacak şekilde santrifüj edildi tüpler. Şimdi P R P'mizi çekip yüze ve saça uygulamamızı göreceğiz hep birlikte. Şimdi gördüğünüz gibi tüpümüzde ikiye ayrılan bir şey var, serum var. Yani şurası kanın kırmızı kısmı, şurası da sarı serum kısmı. Bu santrifüj işleminden sonra ikiye ayrıldı. Bu iki kısmın arasındaki tam bir milimetrelik, yani kırmızı kan hücresinin üzerindeki bir milimetrelik alanda bafikot dediğimiz işte P R P'nin, yani trombositlerden zengin plazmanın olduğu yer var. E, kapağı açmadan bu şekilde uzun bir iğne ile biz bu şeye kadar, bafikotun olduğu e, alana kadar ilerliyoruz, ilerletiyoruz iğnemizi ve sadece buradaki bir milimetrelik plazmayı e, enjektörümüze çekiyoruz ve e, bunu enjekte ediyoruz. O zaman P R P'yi e, elde etmiş oluyoruz. Bunu aldıktan sonra geri kalan şu sarı alan, büyük bir sarı alan var. Burası P P P dediğimiz e, trombositten zengin olmayan alan. E, burayı da şöyle kullanabiliriz. E, bu, burası P R P değildir artık. Ama napaj tekniği, sadece napaj tekniği ile mikro iğneleme yapmak cilde bile cildi gençleştirdiği için bunu napaj tekniğinde kullanabiliriz. Ama e, P R P'nin olduğu esas yer şu kırmızı çizginin hemen üstündeki e, biraz bulanık, hafif beyaza kaçan ama e, daha çok sarı olan bir milimetrelik alandadır e, P R P, e, elde ettiğimiz P R P ürünü. Bakın iğnemizi hemen red plazma, kırmızı plazmanın hemen üstünde olacak şekilde ama kırmızı alanı hiç almadan şuradaki bir milimetrelik alanı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi azaldı üstteki plazma çünkü alttaki bir milimetrelik alanı çektik.
Evet, dört tüpten e, tek tek e, kırmızı e, red plazmanın üzerinden çektiğimiz bir milimetrelik alandan çektiğimiz P R P bu ürün, e, bu enjektördeki. Bu enjektördeki de e, diğer kalan e, P P P dediğimiz trombositten fakir olan plazma. Bunu napaj e, şeklinde uygulayacağız. Bunu da e, intradermal cilt içine enjeksiyon şeklinde otuz gauge iğnelerle uygulayacağız. Tabii ki dezenfeksiyon çok önemli. E, dezenfektan madde ile cilt iyice temizlenir. Öncesinde yirmi dakika kadar lokal anestezik kremle uyuşturduk. Cilt uyuştu. Daha sonra da e, yıkadık. E, temiz bir şekilde aldık hastamızı. Dezenfeksiyonumuzu da yaptık. İşleme başlıyoruz. İntradermal e, uygulamamıza başladık. Point point, yani nokta nokta uygulama e, tekniğini görüyorsunuz şu anda. E, saçlı deride e, bu çok önemlidir bu teknik. E, P R P'nin etki etmesi için bolca dozunun yüksek kullanılması gerekir. Onun için de P R P e, dozunu e, fazla elde etmek için e, fazla dozda kan almak gerekiyor. Yani dört tüp civarında. Bu şekilde gördüğünüz gibi cilt altına nokta şeklinde uyguluyoruz. Hastamız önceden lokal anestezik kremle uyuşturulduğu için konforlu. Çok fazla ağrı hissetmiyor, değil mi? Hissediyor musunuz çok?
Yok, hayır, hissetmiyorum.
Tamam. Bu şekilde özellikle saçın dökülen bölgesinde uygulamamızı yapıyoruz. Saç çizgisi, tepe ve arkaya doğru nerelerde dökülme varsa cilt yenileme işlemi için tek tek nokta nokta cilt altına mezoterapi nokta tekniğiyle uyguluyoruz. Bundan sonra da üstüne napaj tekniğiyle geçeceğiz. O zaman daha çok reseptörü uyarmış olacağız. Şu şekilde de napaj tekniğini görüyorsunuz. Burada mikro kanalcıklar oluşturuyoruz. Cildi çok hasarlamadan. Ürünün bir kısmı dışarıda kalabiliyor. bir bölü üç kısmı cilt içine giriyor ama beklersek veya masaj yaparsak ürün çabucak emiliyor cilt altına. Hem de dediğim gibi mikro iğneleme yöntemi de ayrıca bir cilt gençleştirme ve rejüvenasyon yöntemidir. Ee, uygulamadan sonra hafifçe bir friksiyon yapıp uygulamamızı sonlandırıyoruz.
Önceden lokal anestezik kremle yirmi dakika kadar uyuşturduğumuz cildi dezenfeksiyon, dezenfektan madde ile siliyoruz. Oseptin kullanıyoruz biz genelde. İyice temizliyoruz. Yavaş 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 minik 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 point by point, yani noktasal enjeksiyonlarla e, tüm deriye e, P R P'mizi veriyoruz. Hastamızın göz altında e, oldukça ince kırışıklıkları ve çöküntüsü var. Önce oradan başladık. E, Gözaltı ince kırışıklıkları da iyi gelir çünkü. E, Gördüğünüz gibi noktasal minik minik enjeksiyonlar yapıyoruz. Ufak tefek e, kanamalar olabilir. Bunu daha öncesinde hastaya söylemek gerekiyor. İşlemden sonra yirmi dört saat, on iki ila yirmi dört saat kadar su değirmesini istemiyoruz. Yattığı kılıfın, yatak kılıfını değiştirmesini istiyoruz. Enfeksiyonu önlemek amaçlı. Gördüğünüz gibi minik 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 point by point enjeksiyonlar yapılıyor. Bazen nazolabial oluklara dolgu tarzında böyle derin enjeksiyonlar da yapabiliyoruz burun kenarı çizgilerine, ama yüze genelde minik minik point by point enjeksiyonlar şeklinde çalışıyoruz. Kalan P R P'mizi de napaj tarzında tüm cilde yedireceğiz. Böyle ufak tefek kanama alanlarını elinizle hafif bastırarak kontrol ediyorsunuz. Daha sonra işlemden sonra rahatlatıcı maske uygulayabilirsiniz. P P P serumunuzu maskeye yedirip hastanın yüzüne tekrar uygulama yapabilirsiniz. Buz, ufak buz uygulamaları da kişinin cildini rahatlatacaktır. Şimdi napaj tekniğini gösteriyoruz. Ufak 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 kırk beş derece açıyla minik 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 bir ila iki milimetre derinlikte hafif kanama odaklarıyla P R P'mizi veriyoruz. Böylelikle daha geniş bir alana P R P vermiş, verebilme şansımız oluyor napaj tekniğiyle. Çok da hasarlamadan, morartı oluşturmadan hastamızın cildini beslemiş oluyoruz. Şu şekilde önce yatay bir şekilde gittik, sonra dikey bir şekilde napaj tekniğini uyguluyoruz. Elimizle de yayabiliriz belki P R P'mizi ya da bekleyip emmesini de bekleyebiliriz. Kalan P P P serumunuzu tekrar söylüyorum, maskeye yedirerek yüzüne maske tarzında uygulama yapabiliriz. Daha sonrasında da buz uygulamasıyla hastayı biraz rahatlatabiliriz.
Evet, P R P tedavimiz sona erdi. E, ne öneriyoruz? Elini yüzüne değmeyecek. E, akşam yüzünü yıkamayacak. Sabahtan itibaren yıkayabilir. E, sosyal hayattan çok uzaklaştıran bir yöntem değil bu. Yüzünde çok e, yaralar olmuyor. Gördüğünüz gibi şu anda e, P R P tamamen emildikten sonra dezenfeksiyonla tekrar e, temizledik yüzümüzü. Herhangi bir yara ve hasar yok. E, seans aralıkları ne kadar olacak? on beş gün ile üç hafta arasında değişebilir. dört, altı, sekiz seans uygulanabilir hastanın durumuna göre. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.